Tüm dünyada her yıl 400 binden fazla çocuk çocukluk çağı kanserleri dediğimiz kanserlere yakalanmaktadır. Ülkemizde de ise bu sayı yaklaşık olarak yılda 5000'dir. Her yılın 15 Şubat günü tüm dünyada Uluslararası Çocuk Kanserleri Günü olarak kutlanmaktadır. Bugünün kutlanmasındaki amaç kanserli hastalara ve ailelerine destek olmak ve bu konu hakkında, özellikle çocukluk çağı kanserleri hakkında farkındalık yaratmaktadır. Her gün 15 çocuk çocukluk çağı kanserlerine yakalanmakta ve ülkemizde buna göre tedavileri düzenlenmektedir. Çocukluk çağı kanserlerine baktığımızda en sık görülen kanserler lösemilerdir. Lösemiler hepimizin bildiği gibi kan kanseridir. İkinci sırada merkezi sinir sistemi dediğimiz beyine ait olan tümörler ve lenfoma adı verdiğimiz lenf bezlerinin büyümeleri gelmektedir. Çocuklarda kanser yapıcı etkiler tam olarak tespit edilememiştir. Yani herhangi bir şekilde almış olduğu ilaçlar olsun, radyasyon olsun veya farklı ürünler olsun, direkt olarak çocuklarda kanser yapıcı etkisi vardır denememiştir. Bu yüzden çocukluk çağı kanserlerinin sebebi hakkında yapılan çalışmalar halen devam etmekte ve bu kanserler hakkındaki bilgilerimize yeni yeni bilgiler katmaya çalışılmaktadır. Çocukluk çağı kanserlerimizde tanı ve belirtiler nelerdir? Deride solukluk, kilo kaybı, enfeksiyonlara yatkınlık, vücutta ortaya çıkan herhangi bir büyümeler, özellikle lenfomada gözlemiş olduğumuz lenf bezlerinin büyümesi çocukluk çağı kanserlerini akla getirebilir. Ama bütün bu saymış olduğum belirtiler normal hastalıklarda da gözlenebilir. Onun için çocuklarda biz rutin kan tarama tetkiklerini önermekteyiz. Bizim önerimiz ilk 6 ayda bir defa, daha sonra 12. ayda, 24. ayda ve 36. ayda mutlaka herhangi bir rahatsızlığı olmasa bile çocuğumuzda kan değerlerine bakmak. Bu kan değerlerine neden bakıyoruz? Özellikle kan kanseri adını verdiğimiz lösemiden erken teşhis yaparak tedavisini en kısa zamanda başlamak için bakıyoruz. Lösemi bildiğimiz gibi çocuklarda tedavisi olabilen ve kemoterapi ile %90'ın üzerinde tedavi şansı olan bir hastalıktır. O yüzden çocuklarımıza ne kadar erken lösemi tanısını koyarsak o kadar başarılı olabilmekteyiz. Doktora herhangi bir şekilde gittiğimizde doktor sadece enfeksiyon için kan değerlerine bakmaz. Çocukta olabilecek herhangi farklı bir rahatsızlık için, özellikle bu kanserler için de kan değerlerinde anormallikler ortaya çıkar ve sizi çok daha önceden yönlendirme yapabilir. Onun için çocuklarımızdan kan alırken uygun dönemlerde mutlaka ve mutlaka alertte olalım, alarmda olalım ve buna bağlı olarak çocuklarımızdan alınabilecek kanların bizim için çok değerli olduğunu bilelim. Peki çocukluk çağı kanserlerinde Tanı koyduktan sonra tedavi yöntemleri nasıl gelişmektedir? Erişkinlerdeki gibi ameliyat çocuklarda da yapılabilmekte ama her kanser türünde yapılmamaktadır. Özellikle lösemiler çok sık olduğu için bunlarda herhangi bir ameliyat söz konusu değildir. Bunlara ne yapılır? Kemoterapi dediğimiz ilaçla tedavi yapılır. Gerekirse radyoterapi yapılmaktadır. En son olarak kemik iliği nakilleri yapılabilmektedir. Ancak çocuklarda çocukluk dönemi kanserlerinde başarı oranlarının çok yüksek olduğunu bilmemiz bizim için çok önemlidir. Bu bizi rahatlatan önemli bir durumdur. Çünkü çocukluk çağı kanserlerinin, özellikle löseminin %90'ın üzerinde tedavisi varken diğer kanser türleri olsun, lenfomalar olsun, merkezi sinir sistemiyle ilgili sorunlar olsun, tümörler olsun, yani beyin tümörleri olsun, mutlaka ve mutlaka tedavileri çok hızlı bir şekilde yapılabilmekte ve bunlarda başarı oranları çok yüksek olmaktadır. Bu yüzden 15 Şubat tarihinde tüm dünyada kutlanan Uluslararası Çocuk Kanserleri ile ilgili günde farkındalık yaratmak bizim amacımızdır. Yaratmış olduğumuz farkındalığa bağlı olarak da mutlaka ve mutlaka sizden gelen istekler doğrultusunda çocuk hekiminiz sizleri uygun bir şekilde yönlendirecek ve çocuğunuza yapılabilecek en ufacık ufacık bir tetkik ile çocuğunuzun geleceğini kurtarmasını sağlayabiliriz.